Elem ye'ni lillezine amenu en tahşa kulubuhum li zikrillah. İman etmiş olanlar için vakit gelmedi mi? Her gün aynı kahve gitmekten, her gün aynı meyhaneye gitmekten bıkmadın mı, sıkılmadın mı? Aynı masaya oturmaktan, aynı arkadaşlarla takılmaktan bıkmadın mı? Bak mutlu olamıyorsun oralarda. Mutlu yakalamıyorsun. Her gün hüzün, her gün kederle ayrılıyorsun. Bunu bırakmanın bir vakti gelmedi mi? En tahşa kulubuhum li zikrillah. Allah'ın zikrine boyun eğmenin vakti gelmedi mi? Her türlü yanlışı bırakıp vahye dönmenin zamanı gelmedi mi? Ne zamana kadar hep aynı yerlere takılacaksın? 10 yıldır, 20 yıldır, 30 yıldır aynı kahve gidip geliyorsun. Aynı ortama gidip geliyorsun. Adeta bir hayvan misali. Ahıra gidip çıkıyorsun, ahıra gidip çıkıyorsun. Ne farkın var? Bu alışkanlığı değiştirmenin zamanı gelmedi mi? Yerin ve göğün var edicisine dönmenin zamanı gelmedi mi? وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ. Hak'tan nazil olan her ne varsa ona boyun eğmenin vakti gelmedi mi? Her şeye boyun eğdiniz. Herkese boyun eğdiniz. Zenginlere boyun eğdiniz. Para babalarına boyun eğdiniz. Mafyalara boyun eğdiniz. Psikopatlara özendiniz. Artistlere özendiniz. Her şeye boyun büktünüz. Allah'a boyun eğmenin vakti gelmedi mi? Hakka boyun bükmenin vakti gelmedi mi? وَلَا يَكُونُ كَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِ. Daha önce kitap verenler gibi olmasınlar dedi Allah Azze ve Celle. وَلَا يَكُونُ كَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِ. Önceden o kitap verilenler gibi olmasınlar dedi Allah Azze ve Celle. فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدِ. Onlar hep süreyi uzattılar. Daha çok var. Daha çok genciz. Vaktimiz var. Süreyi uzattılar. Dünya yöneldiler. Ahlada ilel ard. Yere yapışıp kaldılar. Vaktimiz daha çok. Daha yaşlanmadık. Bir yaşlanalım, ondan sonra bakarız. Namazlarımıza döneriz. Fatale aleyhimul emed. Böyle olmayın Allah Azze ve Celle diyor. Allah'ın kitabını sırtınızın arkasına atmayın. 10. sıra, 20. sıraya Allah'ın kitabını almayın. Önceliğiniz başkaları olmasın. Vahiy olsun. Fatale aleyhimul emed. Onlar ise süreyi uzattılar. Daha vakti var dediler. Dolayısıyla fakaset kulubuhum. Kalpleri katılaştı. Ve kethirun minhum fasikun. Tabi öteleyince, erteleyince ne olacak? Kalp katılaşacak. Taş gibi olur. Ve kethirun minhum fasikun. Sonra çokları Allah diyor fasık oldu. Ve kethirun minhum fasikun. Çokları fasık oldu. Ya'lemu ennallaha yuhyil arda ba'de mevtiha. Biliniz ki Allah yere ölümünden sonra hayat verendir. Ölmüş bile olsan bu toprak misali gibi kalbiniz, yani o kadar da geç kalmış olsanız, nasıl ki ölümünden sonra Allah Azze ve Celle yere hayat veriyorsa, dönerseniz, tövbe ederseniz Allah size de hayat verecektir. Ennallâhe yuhyil arda ba'de mevtiha. Allah ölümünden sonra yere hayat verendir. Sonbaharda her tarafın öldüğü, sarardığı ovalara bakın, yeryüzüne bakın. İlkbaharda nasıl onlar yaşatıyorsa, hayat veriyorsa, yeşertiyorsa sana da hayat verecektir. Yeter ki dön, dönmeyi bil. Azgınlaşsan bile, tağutlaşsan bile, her türlü cürme, fıska, fucura bulaşsan bile dönersen ve inni lagaffarun limen tâbe Allah diyor. Ben gaffarım ama kimler için Allah diyor? Dönenler için, tövbe edenler için. Yeter ki dönüp tövbe etsinler. Ve inni lagaffarun limen tâbe. Dönenler için Allah gaffardır. Dönmeyenler için demiyor Allah Azze ve Celle. Yanlışında ısrarcı olan, tövbe yanaşmayan, isyankarda direten kimselere Allah gaffar değildir. Ve inni lagaffarun limen tâbe Allah diyor. Dönenler için ben gafurum. Yeter ki dönsün. Kad beyyennâ lekumul ayat. Size ayetlerimizi açıkladık, beyan ettik. Leallekum ta'qilun. Umulur ki akledersiniz. Sakın ha şeytan ağına düşmeyin. Benden geçti artık. Ben artık ne yapsam, ben bitti, benim fırsatım bitti. Dönsem de Allah beni affetmeyecek. Sakın ha şeytanın vesveselerine aldanmayın. Allah Azze ve Celle يَعْلَمُ اَنَّ اللّٰهَ يُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا. Sakın umutsuzluğa girmeyin. Dönerseniz yeryüzüne hayat veren Allah Azze ve Celle size de hayat verecektir. Ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne icabet ediniz. O size hayat verecek olan şeylere sizi çağırdığında istecibu, icabet ediniz. Aceleci olunuz. Ennallâhe yuhyil arda ba'de mevtiha. Allah yeryüzüne ölümünden sonra hayat verendir. Dönerseniz hayatı bulacaksınız. Hayat sadece buradadır. Vahye dönerseniz, Allah'ın zikrine dönerseniz, Resulullah'ın örnekliğine dönerseniz o zaman mutluluğu bulacaksınız. O zaman gerçek hayatı bulacaksınız.